Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Alistar aldım, Alistar oynayacağım. Elomuz yüksek, yüksek elo'da bir support gameplay göreceksiniz. Takımda bir tane Global üç Shyvana var, bir de Global onda Garen'imiz var arkadaşlar. Güzel bir maç geçecek diye düşünüyorum. Bot lane'imiz güzel. Karşımızda Ezreal ve Karma matchup'ı var ama e, tek problem Olaf ve Morgana gerçekten çok sıkıntı Alistar'a karşı. Ben işte size bunlardan bahsetmeye çalışacağım. İşte bot lane'de support nasıl oynanılır işte. En azından support öğretici olmasa da üç beş bir şey öğreneceğinizi düşünüyorum. Daha çok böyle support videosu gelsin falan istiyorsanız sizlerden ricam bir videoyu like atarsanız, abone değilseniz de abone olup bana destek sağlayabilirsiniz. Valla ilk defa Alistar videosu geliyor kanalda. O yüzden heyecanlıyım. Böyle takım falan da iyi gelmişken çekişmeli güzel bir maç geçerse gerçekten çok mutlu olacağım. Bakalım. Şimdi bot lane'imiz herhalde öne geçecek lane aşamasında. O zaman şöyle bir şey yapılabilir. Direkt e, çalı üstünü falan alabiliriz ya da lane üstünü alabiliriz. Mesela rakip takımın jungle'ı red'den başlıyor, tamam mı? Çok belli. E, nasıl anladığımı da söyleyeyim. Karşı işte top lane'e baktığınız zaman arkadaşlar direkt lane'e gitmiş. Bizim bot lane'de yok yani şu an lane'de. O yüzden de adamlar nerede olabilir? Red'de. Bu kadar basit bir yöntem. Şimdi Alistar oynarken şuna dikkat edin. Direkt level iki olmanız gerekiyor. Level iki olana kadar şöyle lane'de bir safe oynayabilirsiniz ya da minyonlara direkt e, focus atabilirsiniz. Şimdi bu çocuk oraya attı ama sıkıntı yok. Ben iki level olacağım. Ping'i atayım. Karma'ya atlamak istiyorum direkt. Ignite'i koydum buna. E tamam, yeterli yeterli. Skill'leri boşaltınca girmek mantıklı değil. Bir şeyim yok yani şu an. Şimdi aslında skill'lerim gelince oynayabiliriz. En azından adamı kestik, okey. Ama bence yanlış bir trade'ti yani, daha iyi oynayabilirdik bence. Böyle bir gerek yok ya, <laughs> tutturamayacağız. O kadar da şey değil. Alsın şunu, bir base'e gidelim ya. Al çabuk, al çabuk. Direkt bence basabiliriz de bu çocuk gidecek mi gitmeyecek mi? Yani sonuçta solo queue girdiğim için bilemiyorum. Hatta baktın sarıyor, tamam mı? Ben şey de yaparım size. Ne onun adı? E, A D C çekerim yanıma bir tane sesli. A D carry videosu çekeriz. Bir tane daha vursaydık ölecekti bu arada. Bunu kule altı girmek mantıklı mı? Ben onu keserim de Karma beni öldürür ya. Hadi.
Bence şu an okey, karşı jungle'ın görüşünü de aldık ama sonuçta karmaydı. Hani şu an <laughs> darlayamayız. H P'miz yok, manamız yok. Skill'lere dayalı zaten bir şampiyon olduğu için haliyle skill shot. Yani skill'lerinizi tutturunca bir şeyler yapılabiliyor. Yapamazsanız da içeride böyle deli dana gibi oynamış olursunuz. Ben şuna ping atıp çıkmak istediğimi belirtiyorum. Hayvanla kardeşim girdim girdi oraya da. Oho, Caitlyn'i ben ekliyorum ya. ShimaX hala A D carry oynuyor. Beğendim. Şimdi bu arada bot tercihimiz şeyden yana olsun ya. Merkür vardı. Merkür'ü gördüm. Merkür'den yana olsun istedim. Neden? Rakip takımda Morgana var. Her şeyden öte Morgana var. Morgana'nın bir tane Q'su bizi sakat bırakıyor. Bu yüzden geçtim. Merkür aldım. Onun yanında Kennen, Karma gibi şampiyonların hem stun'ı hem de A P hasarını bir nebze de olsa engelleyebiliyoruz. Şimdi roket kemer aldım. Roket kemerle combo koyabiliyorsunuz. Onu göstereceğim inşallah size. Lane'imiz çok fazla. O yüzden pek yapmak istemiyorum ama şöyle bir çok güzel. Bende kaldı ama kardeşim dikkat. Duvardan biraz uzaklaştım ki kaçabileceğim bir an olsun ama kardeşimiz burada bir şeyler yapıyor. Ben de ben de. Hadi lan. Ben bu minyonları eğittim lan ninja kampında. Bunlar neden vuramadı ona? W ile ittim aslında adamı. Neden hasar çıkmadı? Vallahi şu an anlamadım ha. Ben bu nişancı olsaydım <laughs> Alistar'a küfrederdim şu an. Arkadaşlar ilk oyunun günahı olmaz. Doğru mudur? Doğrudur. Sakin olun. Ben önceden Alistar oynuyordum böyle S ikide falandık ama en son. O zamanlar arada sırada Jan'la gidince <laughs> alıp oynuyordum. Jan'la globaldim o zamanlar. Şu anda işte dedim bir support videosu çekelim. Bir support oynayalım. Yani support öğretici isteyen bir tane takipçim var. kırk üç gündür adam <laughs> mesaj atıyor. İnşallah onun videosunu da çekeceğiz de. Bir odaklanalım şuraya. Dikkat arkadaşlar, kesin şunu. Yeterli, okey. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum da sen git kanka. Tutabildiğim kadar attım ama. Vurmasın bir tane. Haydi <laughs> öldük neyse. Şimdi şuna dikkat edin. Şampiyon ulti açmadığı takdirde tank bir şampiyon değil. Yani o kardeşim ben içeri gireceğim, tutacağım ve hepsini falan tutarsınız. Ama ölme şansınız çok yüksek. Ona dikkat etmenizi istiyorum. Bu arada şöyle bir baktığımız zaman bizim farmımız kötü değil. Ee, topumuz bayağı öne geçmiş. İyi durumdayız ya oyun açısından. Bir iki tane team fight attığımız anda bence kazanabiliriz ya winnable oyun.
Dikkat kardeşim, dikkat. Ben şöyle bir mid'e gank atmak istiyorum. Nişancımız tek başına şu an durabilir. Bir bakalım. Şöyle bir ping atayım. Özellikle yüksek elo'da böyle şeyler çok sık rastlanıyor. Attım Ignite'ı da. Çok güzelsin, tamam. Şimdi direkt ejderi alacağız. Yüksek ihtimalle, en azından düşüncem o da. Şimdi A D C'miz çok büyük bir hata yaptı. Skill'lerim de yok bu arada, dikkat edin. Tek başına durması gerekiyordu. Durmadı. Ben şunu tutayım. Şöyle bir öleceğiz ki içeride kaldık. Hayvanlığımız level beş olsaydı bence çok daha farklı bir senaryo olurdu da. Ben Garen'in geliyorum geliyorum pingini gördüm. Vallahi map'e hiç bakmadım. Adam <laughs> neredeyse arkadaşlar çok farklı bir alana gitmiş. Sadece Garen'deki koymuş bir de. <laughs> Baya tokat koymuş tapta ya. Ne yalan söyleyeyim. Baya ezici bir üstünlüğü var şu anda. Bottaki olaylar bizi şu an bir tık geri düşürdü gibi. Flash'ım falan da yoktu zaten. Bundan dolayı haliyle kaçamadım. E, şampiyon girdiği anda falan biraz sıkıntı yaşayabilir. Şimdi rakip takımda Olaf Jungle var. Olaf'ı zonlayamazsınız. Ulti açar. Rahatsızlık verir size. O yüzden ben ona zon atmaya gitmeyeceğim pek. E, şu an öleceğiz. Dediğimi anladınız mı? Ultim yok. Almış olduğum hasar çok yüksek hani. Şey yapamıyorum. Takımı tanklayacak bir seviyede değilim. Ulti açın. Ulti ile birlikte tanklarsınız. Ama aksi takdirde zaten adamlar size fokus attığı anda eriyeceksiniz. O yüzden tek tank işte Alistar olsun falandan ziyade tapa mesela Garen alınmış. Garen tanklayacak ilk başta. Ben de stun'ı koyacağım. Orayı kazanacağımızı düşünüyorum. Eleman mesela çok tank. Ona rağmen bile sıkıntı yaşıyorum da şunu keselim, güzel. Kalanını oynar mıyız acaba? Benim skill'lerim tekrar yok. Sadece böyle içeride tanklamış olurum. Onu da açıkçası pek istemiyorum. Mantıklı da bulmuyorum. Bir tane stun koysaydı aslında alırdık da şöyle bir bence yapmayalım. Ben şuraya bir gank atmak istiyorum da bizim ne kadar farm ihtiyacımız var? Daha bir seksen golda ihtiyacımız var. Neyse. Şu çocuğun bir dikkat etmesi gerekiyor burada. Vallahi çekişmeli amaç. En azından hani biz kazanacağız yüzde yüz öyle bir şey falan da değil. Farkında mısınız bilmiyorum ama böyle çekişmeli olması, rekabetli, rekabetçi olması gerçekten benim için keyifli. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Her zaman göremezsiniz zaten support <laughs> oynadığımı. En azından keyif alalım. Şimdi bu çocuklar karşı jungle'ı falan görmedik ama zaten kendisi de göstermedi. Bunlar oraya gidiyor, hiç gerek yok. Benim gitmeme zaten kesecekler. Bir de bir destek de lazım. Caitlyn falan gelsin gerekirse, ben ping'i atıyorum ama.
Hiç ölmek falan istemiyorum açıkçası. O yüzden bastım vallahi ultiyi, ölürüz ölürüz, hasar yiyoruz çünkü. Sıkıntı yaşamak istemedim. Alameti açtım bir de bir de tek atacak o alamet de. Ben bir tur kaçmak istiyorum. Adama baksanıza, deli dana gibi kovalıyor beni. İyice delirdi. Şu an buna hiçbir şey yapamam mesela. Hem üstünde Morgana var. Morgana E'si var. Hem de kendisi ulti açmış. Yani çifte stun <laughs> yemiyor adam, öyle diyeyim size. O yüzden o şampiyonu hiçbir şey yapamazsınız. En azından mid kuleyi aldık. Bence devam etmeleri zaten mantıklı değildi bizim takım için söylüyorum bunu. O yüzden hani alacağımızı alıp çıkmamız gerekirken yapmadık bunu da. N T diyelim, ne yapalım. Bizim hayvanlı kuleye falan vurmaya çalışıyor. Caitlyn gel kardeşim, sana farm aldıralım. Tamam, gel şimdi yukarı. Ben şunu bir farmlatmaya çalışacağım. Ben en azından kendi üstüme düşen görevleri yaptığım takdirde en azından oyunu kazanabileceğimizi düşünüyorum da on üç on üç yani skor böyle. Çok fazla şeye kapılmamak gerekiyor rahatlığa. O biraz bize sıkıntı yaratabilir. Şimdi şöyle bir tarayalım buraları. Ezreal'ı atlamak biraz zor ama Allah'tan görmediği için atamadı. Yani şu an bence burada bulunmak mantıklı değil. Çıkalım. Gördün mü bunlar da? Tamam. Ben bir reset almaya gideceğim inşallah izin verirlerse. Eren Meren de okey, onlar da çıkabildi. Şimdi normalde şu an hani build'imiz bu şekilde ya. Bu klasik build, hani auto build deniliyor işte buna. Buna düşmeyin. Rakip takımdaki şampiyonlar mesela ne vuruyorsa ona uygun item almaya çalışın. Aksi takdirde zaten oha adam bana tek attı, oha çok vuruyor bilmem ne. Yani mesela adamlar A D vursa, yani A D vursa, fiziksel hasar vursa geçersiniz, e, A D'ye yönelikten defans sistemi alabilirsiniz ama Morgana kendinden karmaşa bunlar hatırı sayılır miktarda A P hasarı vuruyor ve hani gerçekten iyi de vuruyorlar. O yüzden dikkat etmeniz gereken şey build'imizi düzgün bir şekilde rakip takıma göre dizmek. Hani bu maç için konuşmuyorum. Genel olarak hani düşünebilirsiniz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi şu ejder öncesi toplanıp bir şeyler yapmamız bence gerekiyor. Ben şöyle bir tarayayım buraları. Ah be. Atlasaydım belki çok güzel bir şey olacaktı. Şimdi saçma bir hasar yedik, tamam mı? Buradaki yemişi yemem gerekiyor o yüzden. Toparlanıp bir şeyler yapacağız inşallah. Garen'imiz aslında çok kasmış bir oyuncu, tamam mı şu an? E ben olsaydım o Garen yerinde Ejder Savaşı'na gelmek isterdim. Ama o bunu yapmıyor. Şöyle ben bir tutayım birini.
Hani yok edecekler bizi teamfight'ta, baksanıza. Hani adamlar ulti açmama rağmen bile bana çok fazla hasar sağlıyor. O biraz gerçekten problem. Veigar da öldü. Bak Garen mesela e, taptaki oyuncuyu ne kadar kesmiş biliyor musunuz? yedi defa. Şimdi siz kendini sekizinci, onuncu, on beşinci bilmem kaçıncı kez kestiniz de hiçbir önemi yok. Çünkü karşı top lane'i epeyce zaten düşürdünüz. Burada kilit nokta zaten bu. Çoğu oyuncu mesela lane'de öne geçebiliyor, işte lane'de bir şeyler yapıyor falan filan. Ama baktığımız zaman oyuna bunu yansıtamadığınız anda zaten oyunu kazanamazsınız. Çünkü oyun şu an böyle yarı yarıya. Skor açısından baktığınız zaman öyle çok bir üstünlüğümüz mü var da ben kaçırıyorum bu durumu? Yok yani, ona dikkat etmeniz gerekiyor birazcık. Mesela Garen gelseydi belki de o teamfight'ı kazanacaktık. Yani kendini bir şekilde bozarsınız, edersiniz, bir şey yaparsınız ama Garen'in o gücünü kullanamadığımız takdirde zaten bizim hani öyle üstünlüğümüz var mı? Yok. Bunlara dikkat edin. Şimdi şu baron çıkacak değil mi? Baron çıkacak. Ya bizim en azından jungle'ımız güzel smite atıyor. Bu sayede de ejder üstünlüğümüz var. Shyvana da zaten ejder alan bir şampiyon. Hani ejderle birlikte güçlenen bir şampiyon. Bu sayede bunu kullanabiliriz de. Kanka bunu atlayamıyorum ki ya. Bu da bana ulti atıyor sapık gibi. Buna gelmeye çalışabilirler. Ona bir atalım onu. Bunlar haritada kapkaranlık bir ortamda takılıyorlar. Ben maviye alıyorlar zaten. Şöyle bir tarayalım. Taradığımız anda bunlara pusu kurma avantajı sağlayabiliyoruz. Hani adamlar şu an baronda mıyız, neredeyiz diye gelecekler elbette. O yüzden hani buna dikkat edin. Bak mesela bizi görmediği anda zınk diye ölecek de. Oo, bastı. Ulti attım. Yani Olaf'ı da kesmeyi başardık da orayı arkadan kapatıyor Garen. Kestik orayı ya. Onu da alacak diye düşünüyorum da bak güzel fake attı Ezreal aslında diyecektim. Ultiyi zaten bekledi. Bekletti. Direkt hani şey atmadı, Mor Morgana değil pardon, Karma'ya atmadı. Güzel oynadı yani orada, kılıcı oynadı bence. O sayede kestik, okey. Teamfight en azından bizim açımızdan iyiydi bence. Sadece Morgana birazcık bizi oyaladı, Zhonya aldı, flash attı bilmem ne falan. Hani o yüzden birazcık problem oldu ilk başlarda ama en azından kötü sonuçlanmadı.
Veigar'ımız ne yapıyor bu arada diyecektim. Mesela Veigar bizim için önemli bir şampiyon şu an. Neden? Oyunun ilerleyen dakikalarında zaten Veigar stacklendiği için, stack kastığı için şampiyon. Haliyle şampiyon ekstradan güçleniyor. Ama işte bu Olaf'ın bilmem nenin olması e, tabii ki şey için de, Veigar için de sıkıntı, benim için de sıkıntı. Mesela Morgana geçiyor, bir tane E atıyor Karma'ya az önce gördüğünüz e, üzere. Ben atlayamıyorum adama. Neden? Çünkü atladığımda zaten skill'lerim boşa gidecek. Ben size koridor aşamasında ne dedim? Skill'lerimiz bizim için gerçekten çok önemli falan dedim. Ben bu skill'i gelsem bak böyle atamasam birine, bu şampiyonun nesi var? Bir anca ultisi var. Anca orayı tanklarsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Buradan çıkalım bu arada. Saçma hareketler bize oyunu kaybettirir. Kaybetmek de açıkçası istemiyorum. Bakmayın hani K D A falan iyi olmasa da hani çok güzel şeylerden bahsettim. Hani support'a dair olmasa bile Alistar'a böyle bir anlatıcı içerikli falan şeylerden bahsettik. Hocam şunlara yapıştırın. Nice. Skill'im geliyor, beklersen. Onu almayı başardık. Bence şu an Baron kararı ya. Yani Baron'u almak lazım diye düşünüyorum da bu ne yapıyor orada hala? F P S'im düşüyor ama en azından <laughs> ultiyi açıp tanklama şansımız hala var. Ben önce birini daha tutarım da bunların skill'leri problem ya. Çok güzel. Ultiyi açtı ya Olaf. Garen tek atabildi bu sayede. Ulti açınca Olaf daha fazla hasar yiyor. Bu bilgiyi bilmiyorsanız en azından şu an öğrenmiş oldunuz. Direkt vurun kardeşlerim kuleye. Tamam, şu an mid'i de aldık da oyunu bitiremeyiz diye düşünüyorum. Bizim jungle o yüzden Kadim'e doğru yöneldi değil mi? Kadim mi bu? Alevmiş, özür dilerim. Sizler de toplanın. Alo ey. Adamlar doğdu zaten. Bak mesela Veigar ölürse orada kendi hatası. Ben hiç onu savunmaya, korumaya gidemem. Mesela support sizin yanlış anlamayın kıçınızı toplayacak bir rol değil. Herkesin hani bir görevi var bu oyunda. Support'un da görevi belli. Support işte engage başlatır bilmem ne. Tamam, takımı koruyacak ama midde satan oyuncuyu da her daim koruyamazsınız. O yüzden almış olduğunuz pozisyon gerçekten önemli. Mesela bakıyorsunuz adamların doğma süresi üç saniye beş saniye. Ee, neden orada mesela hala bulunuyorsunuz? Oyunu zaten oradan bitiremeyeceksiniz. Çok belli. O yüzden hani bunlara dikkat etmediğiniz takdirde ölünce işte support bilmem ne beni korumadı falan demeyin. Çünkü mantıklı değil, haberiniz olsun. Şimdi burası baya dürtmeli bir alan. Yani adamlardan bayağı dürtme yiyebiliriz yani buna poke diye ad vermişler. Mesela Ezreal direkt poke hero'su, Karma bak aynı şekilde. Çıkalım buradan bu arada.
İşte kardeşimiz çıkamayacak ya. Adamlar iki skill tutturdu. <laughs> Harbi yok ettiler onu da, neyse. Şimdi şu Olaf'a bir ben de bakacağım bu arada. Garen bence tek başına onu kesemez ama. Kesebilir belki, bilemiyorum, kestiremedim. Şu an ben zaten buradan kaçıp takıma doğru bir bakmaya çalışacağım. Olabildiğince takımla oynamaya çalışmak gerekiyor. Özellikle size bir tane altın kural vereceğim support oynarken. Şuna dikkat edin. Kim iyi oynuyor? Onunla oynayın. Mesela şu an bakıyorum Shyvana'la hatırı sayılır miktarda bir farm'a sahip, iyi de oynuyor bence. O yüzden onunla oynamaya çalıştığım anda zaten yüksek ihtimalle teamfight'ı kazanacağız da bak sana Olaf gelecek. Bana fokus atmasın diye gelmek istemedim başta da onu keseceksin. Güzel. Şu an çalıda zaten. Ignite attım. Okey. Kardeşim ben şunu tutsam mı? Ben bunu aslında bana yere göndermem de. Ben salayım, adam baron kolu veriyor. üç kişi rahat bir şekilde alırız. Mesela adamı hala kovalayabilirdim. Yüksek ihtimalle kassa bile kovalayabilirdim. Ama kovalamadım çünkü şu an yapmamız gereken daha önemli bir iş var. Onu yapmaya çalıştık. Yani bunu tanklamak da gerçekten baronu önemli. Özellikle işte jungle'a falan tanklatıyorsunuz. Jungle bir anda hasar yiyor, ölüyor falan. Smite atamıyor. Ya da atsa bile can kazanmak için falan atıyor. Adam ölüyor. Baron gidiyor. Sıkıntıya düşüyor oyun. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Güzel bir oyundu yani, çekişmeliydi en azından. Ee, en azından ben öyle düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Onu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani güzel, eğlenceli bir maçtı. Buradan dört yıldızda olduk. Like'ımızı şöyle bir yapıştıralım. Şuradan bir tanklımı falan şeyini de gösterdim. Hasarımıza baksanıza, Veigar kadar vurmuşuz neredeyse. Ne A D, A D değil de böyle hasara dayalı bir şey de yapmadım ama gayet iyiydi. O zaman arkadaşlar bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız sizlerden ricam bir like, bir de abone olmanız gerçekten çok önemli. O zaman diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.